Terbiye açısından Rabbil Alemin'in beyanı. Şimdi de Rabbil Alemin kutsi cümlesini ayrı bir yönüyle ele alıp tahlil edelim. Burada mastar olduğu halde ism-i fail manasına gelen Rab kelimesi ve ardından da bütün alemler manasına el-alemin kelimesi zikrediliyor. Bütün alemlerin terbiyecisi ve bütün alemleri kemale erdiren Allah'tır Celle Celaluhu. Demek bütün alem Allah'ın terbiyesindendir. Onun terbiyesini görmeyen kemale eremez. Onun terbiyesini almayan ot, ot olarak varlığa eremez. Onun terbiyesiyle tımar olmayan ağaç meyve veremez. Onun terbiyesinden geçmeyen hava zehirden arınamaz. Onun terbiyesini görmeyen şeker kamıştan ayrı olamaz. O terbiyedir ki ummadığımız taş gibi kaskatı şeylerden hayat sahibi canlı varlık meydana getirir. O terbiyedir ki çok ölüleri hayata mazhar edip dipdiri yapar. O terbiyedir ki en basit şeyleri dahi kemale mazhar edip en mükemmel, en muhteşem, en mualla şeyler haline getirir. Ve siz ona gösterilen itina ve itiyat karşısında hayret ve hayranlık secdesine kapanırsınız. Terbiye, bir şeyin olabileceği en son noktaya ulaştırılması demektir. Bir otun çiçek açma kabiliyeti varsa, onun nihai gelişme noktası çiçek açmaktır. Bir ağaç meyve veriyorsa, onun son noktası da meyve vermektir. Esasen meyve vermesi gereken bir ağaç, meyve vermiyorsa o terbiyede kemale ermemiş, terbiye olmamış demektir. Bir yılanın terbiyesinde de bir son hududu vardır. Eğer bu yılan zehirli ise onun terbiyedeki kemali zehrin teşekkül etmesidir. Kör yılanın gözü görmez. Fakat hayatta yaşamasını devam ettirecek mekanizma tam ve en mükemmel şekilde onda teşekkül ederse artık o fıtratın kendisine tayin ettiği hududun bu son noktasına varmış sayılır. O, onun kabı kavseynidir. Meyve veren ağacın meyve vermesi, çiçek açan bir otun çiçek açması, bir hayvanın fıtraten kendisine çizilmiş olan hudutların son noktasına ulaşması, hep onların kabı kavseynidir.
İnsanın da bir Kab-ı Kavseyni vardır ve o en kamil insan da Miraç'ta ifade edilmiştir. Büyük mürebbi, Nebiler Sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Kab-ı Kavseyn'e çıktığını anlatırken Allah eliyle terbiye edilmekte en son noktaya vardığını anlatmaktadır. İmkan aleminden sıyrılması, çokluk aleminden çıkması, birliği kavraması, sonra da çokluk alemindekileri vahdete götürebilme aşk ve heyecanını duyması. İşte biz bu ana imkan ve vücub arası manasına Kab-ı Kavseyn diyoruz. Şöyle ki, terbiye edilen her şey terbiyesi ve tımarı neticesinde Allah'a Celle Celaluhu delalet etmektedir. Siz fundalıkların kapladığı fakat hiçbir tımarın görülüp müşahede edilmediği bir dağa, bir vadiye, bir deniz kenarına gidip karma karışık otları müşahede etseniz, düşünmediğiniz için bunları bir an içinde olsa sebeplere, tabiata verebilirsiniz. Kendi kendine olmuştur diyebilirsiniz. Ama ilim kıstasıyla bakacak olursanız, onların da Allah tarafından yapılmış olduğunu göreceksiniz. Fakat bir de görseniz ki, bu gelişi güzel karma karışık zemin ve yeşillikler bir fundalık değil de arasında yollar açılmış ve su vermek için kanallar düzenlenmiş, ağaçlar budanmış, etrafında bir daire çevrilmiş, tel örgü yapılmış ve sonra oraya kuşları kaçırmak için korkuluklar dikilmiş bir muhteşem bağ ve bahçe. Bütün bunları gördükten sonra artık bunun gelişi güzel, tesadüfen olduğuna hiç ihtimal verebilir misiniz? Rastlantı eseri olarak böyle olmuş diyebilir misiniz? Tesadüfe hamledebilir misiniz? Asla ve kata. İşte Allah Celle Celaluhu kainatı böyle tımar edilmiş olarak karşımıza çıkarıyor. Tıpkı kanala açılmış, bağ bahçesi tımar edilmiş, içinde yollar yapılmış ve sonra korkuluk gibi şeyler dikilmiş, etrafı da tel örgüyle çevrilmiş bir bahçe gibi. Karşınıza çıkan her ağaç, o bağdaki her parça, her gül ve çiçeğin adeta insan gibi Allah dediğini duyacaksınız Celle Celaluhu. İşte bunun için sanki cansızlar da şuurlar arasına katılarak aleminden bir parça oluyor. Allah Celle Celaluhu hepsini katıp karıştırıyor. Meleği insana, insanı şeytana, şeytanı cine ve seni bir safta mütalaa ederek diyor ki, ağaçtan ota, ottan bağa, bağdan bahçeye, bahçeden yerin bağ ve bostanlarına kadar, ondan da semanın yıldızlarla yaldızlanmış tertemiz yüzüne kadar her şeyi terbiye eden ve her şeyi en uç noktaya kadar götüren Rabbül Alemin ünvanı ile Allah'tır Celle Celaluhu. Kab-ı Kavseyn'i ister ok ve yayla misallendirelim, isterse başka şeylerle anlatalım. Bütün bu ölçüler hiçbir zaman gözünün biriyle çokluklar dünyasına bakan, diğer gözüyle de vacib-ül vücuda nazar eden ve böylece vücupla imkanı bir araya getirip vücub ve imkan arasında bir makamı cem eden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin vaziyetini ifade edemez. Terbiyede beşerin Kab-ı Kavseyn'e kadar gitmesi için ona da yol açıktır. Ve eğer beşer kendisi için takdir edilmiş olan bu Kab-ı Kavseyn'e ulaşmamışsa kimlerden ve nerelerden aşağı düşeceğini düşünmeli ve mutlaka yerini kontrol etmelidir. Düşünmelidir çünkü Kur'an-ı Kerim böylelerine inhum illa kel en'am belhum edallu sebila. Onlar hayvanlar gibi. Belki tutup gittikleri yol itibariyle onlardan da aşağıdır. Furkan suresi yirmi beşe kırk dört buyuruyor. Allah Celle Celaluhu silsile silsile bütün kainatı terbiye etmektedir. Onun bu terbiyesiyledir ki atomdan çeşitli moleküller, moleküllerden de hücreler yaratılıyor. Sonra hücreler de terbiye ediliyor. Onlardan da canlılar meydana geliyor. Daha sonra da atomlardan aylar, yıldızlar ve sistemler yaratılıyor. Ve yaratılan sistemler alemleri meydana getiriyor ki Allah Rabbil Alemin ünvanı ile bize bunları anlatıyor. Alemin kelimesinin akılların çoğul yapıldığı kip ile anlatılması, bütün alemlerin terbiyecisidir. El alemin kelimesinin akıllıların çoğul yapıldığı bir kip ile anlatılması da esasen bu alemlerin terbiye şeklini anlayıp idrak edecekleri akıl sahibi insanlar olmasına tatlı bir işarettir. Bu işaretten de anlaşılıyor ki Cenab-ı Hakk'a alamet olmayan bir alemin var olmasının manası yoktur. Eğer şuur ve idrakiyle aleme bir kıymet ve değer getiren insan bu alemden hariç tutulacak olsaydı, el alemin yerine el avalim denecekti. Fakat alemi anlamada insanın önceliği olması hasebiyle el alemin denilmiştir. İnsanın yanında melekler ve cinler gibi varlıklar da şuur sahibidir. Ancak onlar insanı kamilin anlayabileceği çok şeyi anlamaktan acizdirler.
Bunda diğer bir nüktede şudur. Sanki cansız ve şuursuz varlıklar, şuur ve akıl sahibi varlıkların potasında eritilerek şuurlu ve akıllı birer varlık haline getirilmişlerdir. Kainat bir bağ ve bahçenin sahibine delalet edip adeta onu terennüm etmesi gibi Cenab-ı Hakk'ı terennüm etmektedir. Hasılı gökyüzünde yıldızlarla La ilahe illallah yazılsaydı, semanın yıldızlarla yaldızlanmış tertemiz yüzündeki yaratılış mucizesi kadar Cenab-ı Hakk'ı ilan etmiş olmazdı. İşte bir çiçekten semanın o temiz çehresine kadar her varlık ciddi bir terbiye ile ele alınıp terbiye ediliyor ki bu intizam ve nizam devam ediyor. Ve devamıyla de durmadan ve ebedi bir lisanla La ilahe illallah diyor. Öyleyse bu varlıklar da sanki şuurlu gibi hareket etmektedirler. Dolayısıyla el aleminin içine girmeye layıktırlar. İşte bunları bu noktaya sevk eden Rabbil Alemin ünvanı ile bize kendisini anlatan Allah'tır Celle Celaluhu. İnsanın terbiyesi. İnsan terbiye yönünde bir ameliyeye, yani kendisinden meyve alınabilecek bir muameleye tabi tutulmazsa çürür. Nasıl ki ağaçtan beklenen meyvesidir. Öyle de insandan da beklenen bir meyve vardır. O da Kab-ı Kavseyni beşeriye çıkmaktır. O, bu meyveyi elde etme hususunda kimyasal bir muamele gibi bir muameleye tabi tutulursa meyve verir. Tutulmazsa bozulur, çürür. Sütün bozulması gibi bozulur, gider. İnsanla süt arasındaki münasebeti, Kab-ı Kavseyn'e çıktığı noktada Nebiler Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle anlatmaktadır. Bana o noktada bir bardak süt ve bir bardak da içki takdim edildi. Ben önce tereddütte kaldım, sonra da sütü alıp içtim. Bunun üzerine Cibril-i Emin, fıtratı tercih ettin. İçkiyi içseydin ümmetin tuğyan edecekti dedi. Beşer fıtratı, hususiyle ümmeti Muhammed'in fıtratı süte benzetilmektedir. O olduğu gibi kalsa ekşir, bozulur, içindeki virüsler çoğalır. Sonra da hiçbir işe yaramaz hale gelir ve artık yağından, ayranından, peynirinden istifade edilmez. Ama kimyasal bir operasyona tabi tutulursa ondan yağ ve peynir elde edildiği gibi ayranından da istifade edilir. Tıpkı insanda bunun gibidir.
Mesela insan tamamen terk edilmiş bir halde kalsa, ona ne iyi ne de kötü hiçbir şey telkin edilmese ve lahut alemiyle olan münasebeti kesilse, o da süt gibi işe yaramaz hale gelecek ve atılacaktır. Onun içindir ki, çok yüce gayeler için yaratılmış olan insan, eğer Cenab-ı Hakk'ın kainatta hakim olan terbiyesine uygun hareket etmez ve onun yolundakilere dahil olmazsa, esfel-i safilin denen en aşağı derekeye sukut eder ve cehenneme yakıt olur. Rabbül Alemin, ünvanıyla kendisini bize tanıttıran ve bu ünvan sayesinde binbir isminin cilvesini gösteren Allah'ın Celle Celaluhu isimlerine yakın olduğumuz nispette terbiyeli ve insani kab-ı kavsene yükselmiş olacağız. Yoksa hayvandan daha aşağı bir duruma düşecek ve sukut edeceğiz. Yanlış müdahale ve bilmeyerek karışmalar da insanı yozlaştırır. Alemin terbiyecisi Allah'tır Celle Celaluhu. Çünkü bu alemi bir bütün halinde o yaratmıştır. Bir şairin yirmi beyitten ibaret bir şiir yazdığını düşünelim. Sonra bu şiirin muhtevasını incelemeden ve bu şiiri okumadan içine başka iki beyit ilave edelim. Sonra da bunu şiirden anlamayan bir avamdan bir insana götürelim. Ondan bu iki beytin diğerlerine uymadığını anlatan sözler işiteceğimizden şüpheniz olmasın. Zira diğerleriyle bu iki beyit arasında bir uyumsuzluk olacağı muhakkaktır. Aynen onun gibi. Kainat bir şiir gibidir ve her beytin diğerleriyle bir münasebeti vardır. İnsan da bu kainat beyitleri arasında bir beyit halinde tanzim edilmiştir ve kainat denen bütünden bir parçadır. Kainatı onsuz ve onu da kainatsız düşünemeyiz. Öyleyse insana bütün kainatın terbiyesi içinde bir yer vermek lazımdır. Diğer bir tabirle insan, kainatta cereyan eden kanunlara uygunluk içinde terbiye edilmelidir. Halbuki beşer daha tam manasıyla tabiatı ve kainatı bilemiyor. Ruh, akıl ve his alemleriyle olan münasebetine akıl erdiremiyor. Vicdan denen ve tek başına vacib-ül vücuda delalet eden o ince sır kaynağını kavrayamıyor. Dolayısıyla onun kendi hakkında vereceği isabetsiz hüküm de varlık hakkında vereceği hükümden farksız ve belki de daha isabetsiz olacaktır.